Güzel olmuş lan Cibo Edit. Çalış piç. Arkadaşlar hatırlamıyorum en son ne yaptığımı ama galiba burada köyde bir tane ev kiralamıştım kendime.
Ya toplama gerek yok toplama. Zonguldak'a mı geldik, bu ne kömür amına koyayım.
Farklı vibe'ım kızım farkındaydın. Benim için senin yerin biraz farklı title. 2 yıldır oynuyoruz biz bu hardcore serisini. Ya lanet olsun şu klibi ya. Reveal'lamış onu. Lan gerçekten böyle yapmak gerekiyor mu? Aa demirci, dur burada loot vardır, demir memir. Bu demir mi? <laughs> Selam. Dur sizi öldürmeyeyim de sizi çiftleştiririm, sikiştiririz.
Ama oha ya!
Şöyle maden eritelim. Bir de bol bol kömürüm var. Nereden topladıysam bunları.
Nereden acaba? Nereden topladın acaba?
Benim yılların bir arkadaşlar 2 yıldır falan oynuyorum bunu, bu seriyi.
Tabi.
Eski base yerimizi terk ettik, chat bilir.
Biliriz. Doğru diyor. Evet evet.
Sıfırdan bir yerleşmeye çalışıyoruz.
2 yılda köprü yaptı, 20 yılda kale yapar artık.
Bozacılarım ya benim. Buraları şöyle
Ekip chatli muhabbetler çok güzel ya bence.
Yalan paralı olsa borca gireceğiz amına koyayım. Bu sefer uzun sürecek. Önceki bir yayındı, bu iki yayın işte, bu yayında öldük.
Aa öldüm ha! Bir tane de kalkan yapayım ben. Yusufçum hoş geldin. Siz de kazmayı 1'e, baltayı 2'ye, küreği 3'e mi koyuyorsunuz yoksa ben mi kuruntu yapıyorum sadece?
Bende kazma 3, balta 2 her zaman.
Malsın sen.
Kanka neden böyle bir şey söyledin ya şimdi?
Aslında gökyüzüne bir base mi yapsak chat? Sky base, he?
Yok, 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 yok. Düşer ölürüz, seri biter.
İlk attığın bir Reels beni üzdü.
Bir hatayı bir kere yaparsın. Adam düşe düşe tüm mağarayı doldurdu amına koyayım.
Bu yan belediyenin mi? O zaman öldür oğlum onu.
Helal olsun başkanın mültecileri temizliyor.
Ananı sikeyim! Ne oldu piç?
Oyunda vs attığımız maksimum moblilama.
Biz dışarıdan birilerini kabul etmiyoruz bu köye.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Yükümüz ağır, yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Base yapıyorum şu an kızım.
Şimdiden Gürkan'ınkinden iyi oldu abi. Acaba ne gelecek? Korkunç bir şey olacak gibi hissettirdi. Ramazan çadırı ama ayaklı.
Bugün görür müyüz hocam senden hardcore MC?
Burası da 1, 2, 3.
Ya abi. Başladık yine ya. TÜBİTAK ödüllü proje mi yapıyoruz? Bu oyun bitmez.
Sıçtık. Kafasının içinde ne oluyor acaba?
Of çok iyi gözüküyor.
Oğlum ev niye dışarıdan örümceğe benziyor lan?
Yok şey lan Mısır'da var ya bir tane. Neydi o?
Piramit.
Yok piramidin yanında. Böyle elleriyle.
Sphinx amına kodum. Sphinx, cahil piç.
Cahil. Kanka.
Arada Ahmet'e de kaldırmış.
Sphinx, cahil piç.
<laughs> Arkadaşlar buraya düşmemek için yapıyoruz. Videosu aklıma geldi.
Bunu anlık düşündüm biliyor musunuz? Kafamda yoktu buraları böyle kapatmak.
Aynı zamanda merdivenden düşme risklerine karşı da.
<laughs> Bu temel değil ya, giriş.
Uf. Ne ufamına koyayım.
Bir dakika yengeniz yazdı.
Bırakıp gidiyor sürekli ya. Beyler acaba tımarhane falan mı yapıyor bu eleman? Bu ne?
Bu ne?
Gerçek yüzünü.
Bağırma.
Yalan. Yalan.
Bayağı otistik bir yapı. Bence bir hapishaneye göre bayağı iyi. Meşale ile güzelleşmeyecek amına koyayım.
Bu güzelleşmeyecek. Çok güzel oldu.
Sol üst. Sol köşe lütfen. Ne zaman fark edecek acaba? Sol üst bozuk. Abi meyve suyu oldun alo. Yenge bir dur ya, başyapıt yapıyoruz. İnadına burayı gösteriyor sanki kanka, düzelt şurayı ne olur.
Ben mesaj yazıyordum orada. Bırtık abone olmuş, hoş gel.
Kanka nasıl gördün amına koyayım. Kömür. Kömür gördü derlendi.
Reis kömür gördü acı.
Bu adam ne yapıyor ya? Düşe düşe ölecek abim ya.
Ölüyorum. Madene gitmek zorundayız. Dur, spawn noktamı ayarlayayım.
Abi ölünce seri bitiyor amına koyayım.
Sıra senin annen katmer katmer değil mi? Abi <laughs> şeklinde kazarsan daha fazla blok reveal olmuş olursun. Ondan şansın bayağı bir artar. Aa, lan gerçekten böyle yapmak gerekiyormuş. Ben anladım niye insanlar benden hardcore serisi istiyor sürekli. Benim psikolojim bozuk. Videoda oyun...
İnsanlar senden sürekli böyle bir seri istiyor değil mi Anadolu?
Bak 5 dakika 18 saniye boyunca oyunla ilgili bir şey bile görmedik.
<laughs>
Muhabbetin, makaranın, komikliğin oyunla hiçbir alakası yoktu şu ana kadar. Ya, ne oluyor? Ölüyorum. Ben aydınlattım iki. Ne oluyor lan? Hacı bir tane bile yarık maden yok. Kafayı yiyeceğim ya. Maden buldum.
Bu çene neymiş ya baba, saniyesinde buldu.
Siz ne konuşuyorsunuz be?
Gördünüz mü? Düşmanı düşmana kırdım.
Daha demin arkadaki müzik neydi ya?
Öldüm.
Öleceğiz.
Anam öldük. Aha öldüm ha!
Ha orayı iskeletor reis sikmişti bizi değil mi? Aynen.
Bu oyun çok zor. Ulan o base boşa gitti ya. Beyler, de komik yeri de 3 yıllık serim gitti.
Abi.
Uf ya. Beğendim, güzel olmuş.